Kurşun benizli bulutlar gelir ufuklardan, Sıkar üstümüze gömleklerini, Çılgın bir sağanak vurur bahçemin güllerini, Arsız böcekler yapraklara sığınır, Ben sana. Uyanır denizlerin bahadır askerleri, Göklerse davranır kılıçlarına, Ateşler düşer dervişimin avuçlarına, Sefineler kaçışır, limanlara sığınır. Ben sana. Masal kaçkını derler gezinir şehirlerde. Kenetlenmiş sarı seyrek dişleri. Söner birden bebeğimin pembe gülüşleri. Ürperir örümcekler. Ağlarına sığınır. Ben sana. Uğultular gelir geceleri koyaklardan. Rüzgarlar eser israfil nefesi. Çatırdar, tutsak ruhumun çürümüş kafesi. Doruklarda kartallar, kayalara sığınır. Ben sana. Güneş kanlar içinde yavaş yavaş boğulur. Karanlık kuşanır pusatlarını titretir bozkırların başı boş Yıldızlar uzakta kehkaşanlara sığınır. Ben